Merhaba gençler, FizikGT Akademi'ye hoş geldiniz. Bu bölümde bir konuyu iki soruyla öğrenelim ya da iki soruyla tekrar edelim. K ve L akım makaralarına arasına bir M mıknatısı bırakılmış ve M mıknatısı ok yönünde sabit hızla hareket ettiriliyor. Buna göre 1, 2 ve 3 numaralı önergelerden hangileri doğrudur? Akım eğer makarasının üzerindeki mıknatıstaki manyetik alan değişimi bana indüksiyon akımını oluşacaktır. Önce indüksiyon akımlarının nasıl oluştuğunu bir öğrenmeye ya da tekrar etmeye çalışalım. Bu tarafa doğru yaklaştığı anda burası N kutbu ise kendisine yaklaştırdığında uzaklaştırmaya çalışacak. Çünkü manyetik alan artıyor. Kimin? Mıknatısın manyetik alanı artarsa üzerinden geçecek olan akının da miktarı artacak ve sistem bunu Lenz kanununa göre düşürmeye çalışacak. Kendisini oluşturan sebebe karşı oluşacak bir sebep. N artıyorsa azaltacak, azalıyorsa arttırmaya çalışır. N kutbu burası ise burayı da N kutbuna çevirecek. Burasını S kutbu oldu. Peki burada ne olacaktır? Burası ise uzaklaştığı için gitmesini istemeyecek. Buraya N kutbu yazdım, buraya S kutbu yazdım. Manyetik alan çizgileri mıknatıs için kendi N kutbundan çıkacak ve bir dolanım. Peki burası N ise, bakın gençler, sayfa düzlemi gibi düşünürseniz eğer sizin ekranınızı, baş parmağım N kutbunu gösterecek. N kutbunu açtım, dört parmağım yukarı yönde olacak. Parmaklarımın uçlarının gösterdiği yönde bir indüksiyon akımı oluşur. Bakın bu tarafa doğru bir indüksiyon akımı oluştu. Ve bu şekilde gelirse I akımının dönme yönü ne oldu bunun için? 2 yönünde oluşur. Burada ise yine baş parmağım bu tarafa açtım ve aşağıya doğru parmağım uçları bana doğru bakıyor. Yani aşağıyı gösteriyor. Şöyle makarayı avucuma aldığım zaman bu şekilde tersten öne doğru sardığı için uçlar aşağı gösterecektir. O zaman bunun uçlarının aşağı göstermesini de bu şekilde gösterirsek akım yönünü, indüksiyon akım yönünü, o zaman bu da indüksiyon akımı ise bir yönünde oluşur. Akım makaralarının merkezinde mıknatısın oluşturduğu, bakın bu bizim için önemlidir, manyetik alanın yönü 1'dir. Mıknatısın oluşturduğu manyetik alan N kutbundan çıkar, S kutbuna giriş yapar. Demek ki buradaki ne olacaktır? Bakın yön bu tarafa doğru. Burada da yön bu tarafa doğru olduğu için bir doğrudur. 2. K makarasının manyetik akısı zamanla azalmaktadır. Neden? Çünkü bu artık bundan uzaklaştığı için akım miktarı azalır. Örneğin diyelim ki şurada 4 tane çizgi varken T saniye sonra bu iki çizgi örneğin gidecek ve sadece bir çizgi kalacaktır. Lenz kanununa göre L makarası iki yönünde manyetik alan oluşturacak biçimde indüksiyon akımı oluşur. Biraz önce anlatmıştım. Sağ el kuralından dolayı oluşur hepsi. Edirne.
Elektromotor kuvveti E olan ya da epsilon da diyebilirsiniz. Güç kaynağı ve reostadan oluşan şekildeki devreden I akımı geçmektedir. Akım yatay düzlemde devrenin yakınına K iletken halkası getirilmiştir. Buna göre K iletken halkasında verilen yönde indüksiyon akımının oluşması için hangileri yapılmalıdır? Şimdi sağ el kuralına göre burada indüksiyon akımı oluşması için sizin ekranınızı yine sayfa düzlemi gibi düşünün. Dört parmağımı akım dönme yönünde sardım. Baş parmağım bana kendimi gösteriyor. Burada bir dış B indüksiyon manyetik alanının oluşması gerekiyor. Şimdi buna göre bakalım. Şimdi birinci önermede reosta bir yönünde çekilmiş. Reostayı sen bir yönünde çektiğin an R direncimiz azalacaktır. I akımız artar. Manyetik alan ise telde B eşittir 2K I bölü D'dir. Aradaki uzaklığımız sabit gençler. I akımı artarsa B manyetik alan artacaktır. Peki bunun burada oluşturmuş olduğu, yani şu telin etrafında oluşturmuş olduğu manyetik alan bu taraf içtir, bu taraf ise dıştır. Nasıl biliyorum? Yine baş parmağımı akım yönünde aldım. Dört parmağımın telin yani sol tarafına doğru vurduğumuz zaman parmak içlerim içeriği gösteriyor. Telin diğer tarafı ise dış olmak zorundadır. O zaman B tel dedik. Şimdi ikisi de aynı yönlü nasıl, hangi durumlarda oluyor? Bir defa ikisinin aynı yönlü olabilmesi için buradaki manyetik alanın azalması gerekiyor ki buradaki manyetik alan bunu arttırıcı yönde, ona destekleyici yönde bir B manyetik alan yani indüksiyon alanı oluşturması gerekiyor. Reosta bir yönünde çekilirse, evet reostanın bir yönde çekilmesi durumunda I akımı arttı, B manyetik alan da artmış oluyor. Şimdi ben artmasını istemiyorum, azalmasını istediğim için bir kere bu yanlıştır. Reosta iki yönünde çekilmelidir. Reostayı ben iki yönünde çekersem bu durumda ne olacak? I akımımız azalacak. B manyetik alan azaldı. Neden? R azaldığı için. B azalmış. Benim de zaten istediğim bu değil miydi? Bunun azalmasını istiyordum. Bu azalırsa ne yapacak? Bunu arttırmak için bunun yönünde bir manyetik alan oluşturacaktır. Bu doğrudur. Epsilon değerinin artması. Epsilon artarsa yani kısaca volttur. Voltun artması demek devreden geçecek olan akımı arttırır. Gençler devreden akım artarsa B manyetik alan artar. Onun yönünde yani kendisi zaten dıştı.
B tel ama B çember ise bunu ne yapacak? Aşağı yönde azaltmaya çalışacak. O zaman bu yanlış olur. Doğru cevabımız Bursa ile yalnız 2'dir gençler. Bu bölümde bitirmiş olduğum iki soru bir konuyu tekrar ettirir ya da öğretir tarzı bir video hazırlamak istedim. Bunlar daha etkili olduğunu düşündüğümden dolayı beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayınız. Lütfen yorumlarınız pozitif ya da negatif olabilir, hiç fark etmez. Bir like bile atabilirsiniz yorumumuza. Beğenmeyi ve abone olmayı da lütfen unutmayınız.